Bahsettiğim olayları birbirine bağlayacaksınız. Bağlamazsanız, olayları birbirinden bağımsız düşünürseniz başarısız olursunuz. Ortaçağ Avrupası, Ortaçağ Avrupa'sında çok baskıcı bir rejim. Öne, öne, en önemlisi kilisenin çok ciddi baskısı var. İnsanlar üzerinde skolastik düşünce, yani Tanrı'yı sorgulayamazsın, işte dini sorgulayamazsın, din adamlarını sorgulayamazsın. Oradan çıktık, neye geldik? Rönesans hareketleri. Rönesans hareketleri bilimde ve sanatta insanları geliştiren, toplumları geliştiren hareketler. Ondan sonra reform hareketleri, dini olarak yenilikler, dinde değişiklikler. Ondan sonra sanayi inkılabı, sanayi inkılabıyla birlikte kurulan fabrikalar, hatırlayın dersleri, kurulan fabrikalar, fabrikalardaki işçiler, bu işçilerin çalışma ortamı, çalışmaları ve ucuz mal üretmeleri, fabrikada çok mal üretildiği için e, ucuz mal üretilmesi, ondan sonra da sömürgecilik. Sanayi inkılabı, sömürgecilik. Peki sanayi inkılabına ne, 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 ne neden oluyor? Rönesans ve reform hareketi. Hepsi arkadaşlar birbiriyle doğrudan bağlantılı şeyler. Tabii ki bin yedi yüzlerin ortalarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, Avrupa'nın bir ülkesinde bir şeyler başladı. O çok önemli olay. Hatırlıyor musunuz? Neydi o çok önemli olay arkadaşlar? Avrupa'nın bir ülkesinde başlayan ve bütün dünyayı kasıp kavuran arkadaşlar, Fransız İhtilali. Bakın. Şimdi tabii ki artık inkılap tarihini bir kere gördük. Bir kere bitirdik. Şimdi herkes bu Fransız İhtilali'nin ne kadar mühim bir gelişme olduğunu daha iyi anlayabiliyorsunuz değil mi? Bu Fransız İhtilali'nin nelere sebep olduğunu, bu Fransız İhtilali'nin ne kadar mühim ve önemli olduğunu anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz yılında, yani bir yedi sekiz dokuz. Bunu hatırlıyorsunuz, derste de çok söylüyordum. bir yedi sekiz dokuz Fransız İhtilali arkadaşlar dünyaya hangi akımı yayacak? Evet, görelim, yazın lütfen. Dünyaya hangi akımı yayacak Fransız İhtilali arkadaşlar? Şu değil mi? Hareketi şu değil mi? Aynen de öyle Irmak. Arkadaşlar Fransız İhtilali dünyaya milliyetçilik akımını yaymaya başlayacak. Siz sanıyor musunuz ki Fransız İhtilali'ndeki milliyetçilik akımı ve özgür düşünce ortamı ve cumhuriyet özlemi, orada çünkü bir cumhuriyet kuruldu Fransa'da. Bu Rönesans'tan ve reformdan bağımsız yapıldı diye bir iddiası olan var mı arkadaşlar? Fransız İhtilali'nin direkt olarak Avrupa'daki Rönesans ve reform hareketleriyle birebir bağlantısı vardır arkadaşlar. Bak, Bir Rönesans kıvılcımı, sadece bir kıvılcım nelere mal oldu izle. Rönesans hareketleri başlamasa belki de dünya sömürgecilik yarışına, silahlanma yarışına, reform hareketlerine, Fransız ihtilaline ve Birinci Dünya Savaşı'na çok daha sonradan şahit olacak. Ama o Rönesans hareketleri arkadaşlar Avrupa'daki halkların okuma yazma oranını yükseltti. Bilimsel olarak insanları geliştirdi. Kültürel olarak insanları da geliştirdi ve geliştirdi. Reform hareketleri dinde değişikliğe gitti arkadaşlar. O kilisenin baskısından kurtulundu ve bunun sonucunda sanayi inkılabından hemen önce ya da sanayi inkılabı yavaş yavaş başlarken arkadaşlar Fransa'da Fransız ihtilali dünyaya milliyetçilik akımını ne yapmaya başladı? Yaymaya başladı.